Evet arkadaşlar merhaba. Kilis Lisesi YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Hümeyra hocanız. Bugün sizlerle yine denklem ve eşitsizlik konusu olan köklü sayıların ikinci kısmıyla devam edeceğiz. Bir önceki videomuzda e, karekökün özelliklerini verdik. Sorularımızı çözdük. Yine bu videomuzda sorularla devam edeceğiz arkadaşlar. Örneğimizle başlayalım bakalım. İşleminin sonucu kaçtır? Tabii ki de biz burada tutup da iki yüz bir ile iki yüz beşi çarpıp da dört ile toplamayacağız. Bu tarz sorularda arkadaşlar kendinize bir sayı belirleyip ona x demeniz lazım. Mesela burada neye x diyelim? Ortasındaki sayı kaç? iki yüz üç. iki yüz üçe x desem ben arkadaşlar. iki yüz bir ne oldu? X eksi iki oldu. Çarpı iki yüz beş ne oldu? X artı iki oldu. Karekökümü buraya yazayım. dört ile topladım. Evet, fark ettiyseniz burada iki kare fark oldu. Bununla bunu, bununla bunu çarpacağım. X kare eksi dört. Bir de burada artı dört var ve kareköküm var. Gördünüz mü? Birbirini götürdü. Karekök içerisinde x kare. Burada gizli bir ikim vardı. Tak tak bunlar birbirini götürdü. Dışarıya mutlak x olarak çıktı. E, x'e de ben iki yüz üç demiştim. Demek ki cevabım kaç oluyormuş arkadaşlar? iki yüz üç oluyormuş. E, bu tarz bütün kitaplarda soru görebilirsiniz arkadaşlar. Her zaman e, mantıklı olan, genelde ortalarda olan ya da herhangi bir sayıya x dediğiniz zaman böyle kolay çıkabilecek şekilde x dediğiniz zaman sonuca her zaman rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Devam edelim. Bu da yine kitaplar, birçok kitapta olan e, özel bir soru. Mantığı kolay arkadaşlar, zor değil. Hemen bakıyorum, tabii kareköklü olduğum için demek ki bir şeylerin karesi falan olacak. Diyorum ki on altı bölü yirmi beş, dört bölü beşin karesi. E şimdi dokuz bölü on altıya bakıyorum. E bu da üç bölü dördün karesi. Şimdi arkadaşlar ortada da altı bölü beş var. Hemen aklıma şu geliyor. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Eğer altı bölü beş, birinci ile ikinciyi çarpıp iki katını aldığım zaman bana altı bölü beş veriyorsa tamam diyorum. Ne olacak? Benim cevabım e, bu adam e, birinci ile ikincinin birbirinden çıkartıp çıkarmış hali olacak. Anlaştık mı? Şimdi bu dörtler birbirini götürdü. iki kere üç altı. altı bölü, evet verdi. O zaman arkadaşlar ifademin sonucu birinci dört bölü beş. Tabi ortada eksi olduğu için şuraya eksi demem lazım arkadaşlar.
Evet, dört bölü beş eksi üç bölü dördün parantez karesi. Bunun da karekökü. Kontrol edelim. Birincinin karesi birinci bu. Şu da ikinci. Birincinin karesi evet. Birinci ile ikinci çarptım, iki kat ortayı verdi. İkincinin karesi bana bunu verdi. Güzel, doğru gidiyoruz. Kareler birbirini götürdü. Dışarıya ne olarak çıktı? Mutlak içerisinde dört bölü beş eksi üç bölü dört. Ben burada bunun sonucunu bulmalıyım. dört ile beş ile. dört kere dört on altı. üç kere beş on beş bölü yirmi. on altıdan on beş çıktı. bir bölü yirmiymiş arkadaşlar ifademin değeri. Yani değiştirirler bunu. Yani ne bileyim şuna otuz altı bölü on altı der. Bunu on altı bölü yirmi beş der. Siz uygun bir şekilde mantığına göre birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi diye mantık yürütüp sonuca gideceksiniz arkadaşlar. Anladığınızı düşünerekten devam ediyorum. Bir ifadeyi biz her zaman karekökten çıkardık. Şimdi kök içine almaya çalışıyoruz arkadaşlar. Tabii ben onu başta, siz bunu ortaokulda çok e, fazla gördüğünüz için bir ifade karekökten dışarıya nasıl çıkartılır onun üzerinde çok durmadım. İsterseniz buraya gelmişken hem bir karekökün sayıyı dışına çıkartalım hem de kökün içerisine girdirelim isterseniz. Mesela yüz sayısı arkadaşlar. Kök yüz. Nasıl yapıyorsunuz ortaokulda? yüzü asal çarpanlarına ayırıyorsunuz. iki diyorsunuz elli, iki diyorsunuz yirmi beş. Tabii ki de bu en güzel yol arkadaşlar. Asal çarpanlarına ayırmak. Fakat artık biraz daha pratik olmamız lazım. Hemen yüz sayısının kendimizce çarpanlarını bulmalıyız. Tabii verdiğim çarpan bir ifadenin karesi olursa, burada kare olduğu için benim için daha güzel olur. Mesela ben buna yirmi beş çarpı dört dediğimde. Aslında ben bunu niye söylüyorum ki ya? Çünkü yüz ikinin onun karesi ya arkadaşlar. Direkt gitti on olarak çıkacak. Fakat biz bunu bilmediğimizi farz edelim. Şu an hiçbir şey bilmiyoruz. yüz yirmi beş çarpı dört değil mi arkadaşlar? E yirmi beş dışarıya nasıl çıktı? beş diye. dört nasıl çıktı? iki diye. Çünkü yirmi beş beşin karesi, dört de ikinin karesi on etti. Mesela kök kırk sekiz olsun arkadaşlar. Burada iki olsun. Yani vermediği için iki diyorum. kırk sekiz düşünüyorum, bir ifadenin karesi otuz altı desem olmaz. on altı çarpı üç. on altı dördün karesi olduğu için dışarıya dört alarak çıktı. dört kök üçmüş arkadaşlar. Hadi bunu bir de içeriye girdirmesini yapalım.
İçeriye girdirirken arkadaşlar dört kök üç. Şurada ne var? iki var. dördün karesini alarak içeri girdireceğim. dört artık içeride. dördün karesi on altı. on altı çarpı üçten kök kırk sekiz oldu. E hocam orası her zaman iki değil ki ama değişik olursa ben karıştırıyorum diyorsanız. Mesela arkadaşlar üç olsun, iki olsun, burada da beş olsun. Bunu içeriye girdirirken kökün kuvvetine bakacaksanız küpse bu adam ikinin küpü olarak girecek ve iki artık içeride, dışarıdakini sileceğim. Küp köklü hiç değişmeyecek. Hani bunun kuvveti olarak geldi diye bunu silmeyeceksiniz arkadaşlar. üç, sekiz çarpı beş, kırkmış. Anlaşıldığını düşünerekten başlıyorum hemen. X'in beşi çarpı y'nin yedisi bölü x küp çarpı y beş işleminin sonucu. Bir kere ben şunu biliyorum. Yani bölme işlemim varsa arkadaşlar şöyle tek bir çatı altında hepsini karekökü birleştirebilirim arkadaşlar. Tabanları aynıysa üçü de yukarı eksi üç olarak çıkardım, x gitti. beşi de eksi beş olarak çıkardım, y gitti. Ne kaldı bu? X kare çarpı y kare karekök. Burası iki. O zaman x dışarı çıktı. Y de dışarı çıkmış oldu. İşlemimin sonucu x çarpı y'ymiş arkadaşlar. Çok farklı türden soruları var. Mantığını iyi anlamak lazım. Ona göre hareket edelim arkadaşlar. Devam edelim. Tabii biz şunu biliyoruz. Her zaman her yerde söyle, söylenmiştir. Kareköklü ifadelerde her zaman en içten dışa doğru hareket edeceksiniz. En içerideki köküm on altı. Kök on altı dışarıya ne çıkar? dördün karesi olduğundan kareler birbirini götürür, dört diye çıkar. Şimdi şuradayım arkadaşlar. Bura ne? on üç eksi dört. E bu da dokuz etti. Değil mi? E dokuzun da karekökü var. Kök dokuzda kendini üç diye attı. Şimdi buradayım. Burası ne? yirmi dört artı üç. Ne yaptı arkadaşlar? yirmi yedi yaptı. Şurayı fark ettiniz mi? Küp kök yirmi yedi. E ben yirmi yediyi üçün küpü olarak biliyorum değil mi? Bakın küp kökler birbirini götürdü. Sadece ne kaldı? üç kaldı. Dikkat edelim. Aman karıştırmayalım. Şuraya kadar geldim. üç buldum. yirmi sekizden üç çıktı. Burası da yirmi beş oldu mesela. Gitti. Şuraya bir şöyle güzelce yazalım hele. yetmiş altı artı kök yirmi beş mi? Hı hı. yirmi sekizden üç çıktı. Kök yirmi beş kendini dışarıya nasıl atar?
Duyuyorum. beş. yetmiş altı artı beşten kök seksen bir. Kök seksen bir de dokuzun karesidir arkadaşlar. Onları bildiğinizi düşündüğüm için kareler birbirini götürür ve kendini dışarı dokuz diye atar arkadaşlar. Devam edelim. Ne diyor? üç bin altı yüz sayısının x, y, z cinsinden değeri. Demek ki bu üç bin altı yüz arkadaşlar iki, üç ve beş cinsinden yazmalıyım. Hem de kök içerisinde bir sayı. Bunu yazmak istiyorsam asal çarpanlarını ayıracağım. Ama ayırmadan da yapabiliriz. Hani uzun bir sayı ya üç bin altı yüz mesela. Tabi bunun için pratiğiniz olması lazım. Bu sayı otuz altı çarpı yüz mü arkadaşlar? Evet. E, otuz altı altının karesi değil mi? yüzde yirmi beş çarpı dört. Şu ben altının karesini ikinin karesi üçün karesi diye ayırırım. yirmi beş de beşin karesidir. dört de ikinin karesidir. Bakın şu an her şeyi bitirdim. Tamamen tabanlar asal. Fakat aynı olanlar var. Şunları birleştirelim. ikinin dördüncü kuvveti, üçün karesi, beşin karesi. Bakın hiç uğraşmadan hemen ne yaptım? Çarpım şeklinde yazarak sonucu buluverdim. Bir de bunun karekökü var arkadaşlar. Şimdi ben kök iki olunca x yazıyormuşum. Ama bu kök iki değil de kökün dördüncü kuvveti. O zaman buna ben ne yazacağım arkadaşlar? X'in dördüncü kuvveti. üçün karesi, bir de karekökü var. E, karekök üç olsaydı y yazacaktım. Kuvveti varsa y kare yazıyorum. Kök beş karesi var. Buna da ne yazıyorum arkadaşlar? Z kare yazıyorum. Demek ki kök üç bin altı yüzün sonucu neymiş? X üzeri dört çarpı y kare çarpı z kareymiş arkadaşlar. Tamam mı? Devam edelim. Kural. Köklü ifadeleri toplamak veya çıkarmak istiyorsam kökün içi her zaman aynı olmalı. Ne demek istiyorum? Arkadaşlar mesela kök üç ile kök ikiyi toplayamazsınız. Çünkü köklerin içerisini asla aynı yapamazsınız. Fakat kök sekiz ile kök otuz ikiyi toplayabilirsiniz. Kök sekiz neydi? dört çarpı iki değil mi? dördü dışarı attım. iki kök iki. Kök otuz iki ne? on altı çarpı iki. on altıyı dışarı attım. dört. dört kök iki. Bakın kökün içleri aynı. iki kök iki, dört kök iki daha sonucum ne oldu? altı kök iki oldu arkadaşlar. İşte böyle kök içi aynı olanları toplayacaksınız. Aynı değilse, aynı hale getirilebiliyorsa getirip öyle toplama yapacaksınız. Aynı şekilde getiremiyorsanız içlerini hiç toplama yapamayacaksınız. Orada da başka kurallar devreye girecek. Örneğimizde devam edelim. Kök otuz iki söylemiştim, on altı çarpı ikiden artık bunları ezbere bilmelisiniz. dört kök iki.
Mesela kök on sekiz, dokuz çarpı iki. Bunları neye göre ayarlıyorsunuz hocam derseniz illaki bilmeyenler vardır arkadaşlar. Bir ifadenin karesini alacak şekilde çarpım yazıyorum. Mesela dokuz dışarı çıktı üç kök iki. Mesela yirmi sekiz de altmış dört çarpı iki değil mi? altmış dört dışarı sekiz diye çıktı. sekiz kök iki. dört kök ikiden üç kök iki çıktı. Aslında biz bunu şöyle de yazabilirsiniz. Kök ikiler ortak ya arkadaşlar. Ben dersem bunu hocam kök iki parantezine almak istiyorum. Şöyle yapalım burayı. Kök iki parantezine almak istiyorum. Burada dört kaldı. Kök iki gitti. Burada üç kaldı. Burası da artı sekiz. dörtten üç çıktı. bir. bir artı sekiz. dokuz oldu. Yani işlemimizin sonucu dokuz kök ikiymiş arkadaşlar. Hızlı bir şekilde devam edelim. beş yüz elli sekiz sayısının x cinsinden eşitini soruyor. Tabi bunları çıkartıp arkadaşlar karekök içerisinden uygun bir şekilde kök beş yüz seksen sekizi de yukarıya uydurarak x cinsinden değerini yazmanız gerekiyor. Lütfen öğrettiğim şeklin aynısını yapacaksınız. Bunun çözümünü yapıp cevabını ben yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar hepsini. Çözümü yorumlara yazalım lütfen arkadaşlar. Bekliyor olacağım. Devam edelim. Hmm. Örnek. Ve hemen çözümümüzü yapalım. Ben arkadaşlar önce şu payda eşitleme işlemini yapacağım. yirmi beş. yirmi beş artı on bir otuz altı etti. Onu çünkü hemen gördüm ve bildim. Dedim ki otuz altı bir ifadenin karesi güzel. İşime yarar. altı yüz yirmi beşten kırk dokuz çıktı. Kaç kaldı arkadaşlar? yirmi beş, yetmiş beş, e, beş yüz yetmiş altı mı etti? beş yüz yetmiş altı bölü altı yüz yirmi beş. Eksi yüz kere bir yüz on dokuz çıktı. seksen bir bölü yüz etti arkadaşlar. Bana neyi soruyor? otuz altı bölü yirmi beş. otuz altı altının karesi altı diye çıktı. yirmi beş dışarı beş diye çıktı. beş yüz yetmiş altı yirmi dört, altı yüz yirmi beş yirmi beş arkadaşlar. seksen bir dokuz yüzde on diye çıktı. Payda eşitlemesi yapmam lazım. İsterseniz kaçta yapalım? ellide mi? iki ile beş ile ondan sonra on ile. on çarpı altı altmış. yirmi dört çarpı iki kırk sekiz. dokuz kere beş kırk beş bölü elli. kırk sekizden kırk beş çıktı üç. altmış üç daha altmış üç bölü ne oldu arkadaşlar cevabımız? altmış üç bölü elli oldu.
Klasik formatta bir soru. Bütün test kitaplarında karşınıza çıkar arkadaşlar. Devam edelim. İşleminin sonucunu soruyor. Tabi bu defa kuvvetlerimizi görüyorsanız hep üç şey değil, iki değil. Bu defa dördü de var, üçü de var. Artık biz uygun bir şekilde hareket edeceğiz. Ben önce şu ondalıklı kesirleri bir düzenlemek istiyorum. Dördüncü kuvvetten on altı bölü virgülden sonra bir, iki, üç, dört basamak var. dört tane sıfır atıyorum hemen. Tamam mı arkadaşlar? Artı kök içerisinde dört bölü yüz bölü aşağıdayım. Kök içerisinde küpten sekiz bölü virgülden sonra üç basamak var, üç sıfır attım. Artı virgülden sonra üç basamak var, yine üç sıfır attım. Fakat bu eksi. Diyorum ki arkadaşlar on altı ikinin dördüncü kuvveti ise bakın dördüncü kuvvetten çıkartıyorum, iki diye çıktı. Şimdi bu ifade de bir, iki, üç, dört, onun dördüncü kuvveti değil mi? Demek ki dördüncü kuvvetler gitti. Bu da on diye çıktı. Artı dört dışarı iki diye çıkar. yüz dışarı on diye çıkar arkadaşlar. Yani bunları ayrıntılı bir şekilde yazmamı istiyorsanız dört bölü yüz, ikinin karesi bölü onun karesi. Karekök. Siz arkadaşlar bunu iki bölü onun karesi diye yazarsınız. Bir de burada kareköküm var. Tak tak bunlar birbirini götürdü. Cevabımız iki bölü on yaptı arkadaşlar. Zaten yazdık. Şimdi buradayım. Ne bu arkadaşlar? sekiz değil mi? Şurası ne? bin. bin onun üçüncü kuvveti. sekiz de ikinin üçüncü kuvveti. Bakın üçüncü kuvvetler birbirini götürdü. Ne oldu burası da? iki bölü on oldu. Art, aa, unutmayalım lütfen. Eksisi var önünde. Eksi. E, hocam hani eksi olmazdı öyle dediniz. Hayır arkadaşlar, kuvvetim tek olduğundan dolayı içerisi eksi olabilir. Eğer çift olsaydı içi eksi olmasını istemezdik. Devam edelim. Bakın burada bir, yani birin küpü. Bakın bin, onun küpü. Küpler birbirini götürdü. Burası da arkadaşlar eksi bir bölü on etti. iki bölü on artı iki bölü on arkadaşım. dört bölü on bölü. Payda ne? Eksi iki eksi bir paydaları eşit ya, direkt topluyorum. Eksi üç bölü on. Takla attırıp yukarı çıkardım ama eksim var. Dikkat ediyorum hemen. Onlar birbirini götürdü. Cevabımız eksi dört bölü üç oldu. Demek ki işlemimin sonucu neymiş? Eksi dört bölü üçmüş. Devam edelim. Evet arkadaşlar, bugünlük e, konumuz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.